Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size evdeki bayat ekmekleri değerlendirmeniz için harika bir tarif vereceğim. Yarım yeşil biberimiz var, çarliston biber. Bir domatesimiz var ama yarısını kullanacağım. 2 adet yumurta, lor ve bayat ekmek.
Durdurdum.
Yarım domatesimizi kesiyoruz. Benim domatesim biraz ufak. Bakacağım duruma göre, az gelirse biraz daha ilave edeceğim. Şimdi içine lor peynirimizi koyuyoruz. Şöyle birazcık ilave ettim. Karıştıracağım. Birazcık tuz. Ve çok azıcık toz biber. Bir iki damla da yağ ilave edeceğim arkadaşlar. Ve karıştırıyoruz. Böyle ezer gibi karıştırıyorum. Sürülebilecek kıvam gelsin diye. Evet, ekmeklerimiz de hazır arkadaşlar. Şimdi üzerine böyle alıyoruz. Ben bol bol sürüyorum. Fırın tepsimizi böyle yerleştiriyoruz. Bitene kadar aynı işlemi devam ediyoruz. İçimiz bitene kadar, ekmeğimiz bitene kadar. Evet arkadaşlar, ekmeklerimizi hazırladık. Şimdi fırına veriyorum. 200 derecede alt üst turbo şekilde pişireceğim. Evet arkadaşlar, ekmeklerimiz hazır. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır. Sert olacak böyle. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İyi günler dilerim.